Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Sizlerle tabii ya da uzun bir aradan sonra diyeyim. Yeniden E dört serisiyle beraberiz. Yeniden Xorme Ai'ye döndük. Yeniden Very Hard'a, Noel'e dönüyoruz. Farklı şekilde videolar denedim. Bir sürü hata yaptım çünkü daha önce çekmediğim biçimde olduğu için. O tarz videolar da gene denerim. Ancak şimdilik yeniden bir Very Hard Xorme Ai Noel'e çekelim dedim. Artı bir mod daha var. Kendi yaptığım mod bizzat size de e, yorum açıklamada bırakacağım. Yorumlarda isterseniz kullanabilirsiniz. Mod tamamen sadece oyuncuya Improvisation ve Aggressive Expansion Impact veriyor. Bunu da, bu da Improvisation da zaten gene Aggressive Expansion, <laughs> Aggressive Expansion hızlı erimesi için koyduğum bir şey. Aggressive Expansion Impact almamın nedeni de Xorme ya da Very Hard'da da çok yüksek development'lar oluyor. Bunu daha önceki videolardan görmüşsünüzdür. Ve gerçekten toprak fethedilmez duruma geliyor. Ki bununla beraber biraz daha rahat toprak fethedeceğiz. Çünkü Xorme ve Very Hard'da dediğim gibi çok yüksek devlere çıkıyorlar. Çok saçma sapan puanlar istiyorlar. Bunu engelleme amaçlı. Aynı zamanda sadece Very Hard'da değil, Hard'da ve normalde de çalışıyor mod. Yani isterseniz siz kendiniz de oynay- oynayabilirsiniz. Xormea'dan bağımsız. İlla Xormea'da çalışacak diye bir şey yok. Ama diğer modlarla da uyumlu eğer çakışacağı bir şey yoksa. Yani başka modlarla da büyük ihtimal kullanabilirsiniz bu modu. Açıklamaya bırakacağım modu. Evet, bu videoda yeniden Xorme bir Very Hard No Ally bir ülke oynayacağız. Fark ettim kanalda yalnızca bir tane Fransa videosu var. O da bir başarım. Fransa E dördün en güçlü oyun, en güçlü çarı. Bunun nedeni tamamen her konuda gayet iyi bir şekilde var olması. Askeri konuda daha iyisi olabilir, ekonomik konusunda daha iyisi olabilir, pozisyon konusunda başı daha iyisi olabilir gibi gibi. Ancak Fransa'nın olayı her şeyde oldukça iyi düzeyde olması. Enstitüye kolayca ulaşabiliyor, teknolojide rahat gibi gibi Fransa'nın her türlü avantajı var. Dedim oyunun en güçlü ülkesinin doğru düzgün kanalda serisi ya da videosu bile yok. Ben de onu çekeyim dedim. Kolay kolay olacak diye tahmin ediyorum ve gene zor olacak Very Hard ve Xorme olduğu için ama tabii Fransa oldukça güçlü bir ülke. O yüzden kolay olacağını düşünüyorum. Tabii belli de olmaz bu işler. İşimiz şansımız yaver gitmez. Çünkü özellikle Xormea'da Avusturya çok güçlü oluyor. Doğrudan ordusunun tamamını alıyor. Rahat bir biçimde ordularını tutabiliyor. Çok fazla bir ekonomik buff'ı olduğu için, orduları çok ucuz olduğu için gibi gibi sebeplerden ötürü sıkıntılar çıkabilir. Hepsinin üstesinden gelmeye çalışacağız. Fransa olarak Very Hard Xormea'da başlayalım bakalım serimize.
Xorme olduğu için bunların direkt limitleri dolacak. O yüzden satabileceğim bir seferlik hakkım var. Onu da Ceneviz'e şu iki tane gemiyi kilitleyelim ya. Hafif gemiye zaten ihtiyacımız var da oyun başı zaten kullanamayız biz. Çünkü çok kalabalıklar bizden. Bizim hiçbir anlamımız yok oyun başı gemiyle. Rival'ı başta seçmeyeyim. Tam savaş açmayı savaş açabilirim İngiltere'ye doğrudan. Eğer güçlü bela almazsa, çünkü kendisi bayağı tehlikeli. elli beş K'ya falan geliyor. Bir de güçlü bela alırsa çok kötü oluyor. Bizi bazen reddedebiliyor. Toprak verip kaçabiliyor. Şur, illa, çünkü illa genelde İrlanda'ya savaş açıyor direkt. O zaman da toprak verip kaçıyor. Bu ki bu bizim için çok kötü olur. Bizim ilk savaşta İngiltere'yi dövmemiz lazım. Ha, öyle de yapılabilir ama direkt döversek çok daha worth olur yani. Ki oyun başı üstünlüğümüz var, onu da kullanalım. Böyle ucuz advisor'larımız var, ucuz advisor'larımız varmış. Onlara çökelim. Yani. Normalde almadığım bir şey alacağım. Normalde bunu hiç kullanmam ama sanki şimdi bir anlık mantıklı geldi. Zaten oyun başı doğru düzgün bir şeyimiz olmuyor bizim. Trade gücümüz. Biraz otonomi kaybediyor şampiyonumuz ama bir anda mantıklı geldi. Bir anda alasım geldi. Yeni bir şeyler denedik gene. <laughs> E, Monthly Power'ları direkt almayacağım. Onun dışında mihrakları böyle yaptım. Çünkü e, Zormeya'dan beren gelen direkt ordularıyla birazcık şey sıkıntıları çıkartabilirler bu arkadaşlar. Şimdi onları bir halledelim önce bir. Biraz ilişkileri yükseltelim, sonra yaparız. Şöyle bir direkt bir paralı asker çektik. Eğer çünkü ele almazsa doğrudan savaş açacağız bu arkadaşa. Bunun hemen şeyini yapalım. İngiltere'ye. Şunundan da şunu kaldıralım. Hmm, yeni bir şey gelmiş Zormeya'ya. Bu ne? Otomatikle disabled olduğuna göre kesin çok saçma sapan bir şey. Oldukça sıkıntıya girebiliriz. Hiç hiç bilmediğim için şimdi hiç otoba girmeyeceğim. Gelelim bakalım on iki December'a. Evet, kim ele aldın? Kimse ele almadı. Direkt birisini vasal almış. Güzel. elli altı K gene. Gene sıkıntı çıkacak. Çıkacak bize her türlü. Bir de Portekiz'i var. Bizden kalabalıklar. Ama pozisyon olarak iyi olduğumuzu ve düzgün bir şekilde savaşırsak alacağımıza inanıyorum. Haydi bakalım. Şöyle bir ilk savaşımızı başlattık. Gene tehlikeli olacak ama çözeceğizdir ya. Orleans'ı improve atalım. Kendisi çok tehlikeli. Ama Provence bize ordu kiraladı. Ver baba. yirmi K hem de ordu verdi. Ekonomiksel olarak o kadar sıkıntı çekmeyeceğiz ama tabii ki de büyük bir hata yapmazsak olmaz. Şimdi İngiltere'den o kadar toprak alacağız ve hiçbir anlamı olmayacak çünkü ya hiçbir anlamı tabii ki de var da unuttuk. E tabii hata yapmazsak olmaz maalesef. <laughs> sekiz K'ya falan çıktı. Eyvah, oraya kapatacaksın değil mi? Aynen. Yetişebilir miyiz? Aslında bizim komutan iyi. Sanki kazanmamız lazım. Okey. Çocuklar destekledi. Kazandık. Gidelim wipe'layalım şunu hemen. Güzel. Aşağıya port... Aa! Yapma ama hiçbir şey yapmadım ben ya. <laughs> Büyük ülkeyle res çekmek olmaz. Ödedik. Yapacak bir şey yok. Baş çıkardık, fark etmedik ama paralı askerimiz ve zaten kazandık da bizim çocukların gelmesiyle. Vur oğlum oraya. Güzel. Kaçın. Aldınız onu da. Ah. Satma la. Provence satmasa belki Orleans yetişirdi, ardından ben yetişirdim ama neyse. Helal oğlum. Bizim çocuklar baya güzel dövüyor valla. Yetiştik. Eksi iki mi yedi? O eksi üç yemişler bir de. Tam masalar alacaklar. Güzel. Güzel. Kazanıyoruz. Kazan. Yok mu peki bir anda Burgundy'mize savaş açması? Vallahi açar mı açar. Ama yapmasın lütfen. Şu aşağı tarafı aldık. Güzel. Elim Portekiz'i işgal edelim. Oradan sonrası kazanç zaten. Ordum yok oldu. Yetiştik ama ordumu yok ettim birazını. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Hemen kral komutana şu paralı asker verelim de bu şey yapsın. dört savaş mı kazandı? Evet, güzel. üç tane de şunu aldık. Temiz. Hatta dönüp önce bir şu orduyu keselim. Sonra geliriz oraya tekrar. Yani biraz zorlayıcı oldu. Güzel. Bir wipe daha attık İngiltere. İngiltere yendik de Portekiz yürürken biraz dayak yemiş olabilir. Sonra da yani <laughs> komikti. İngiltere biraz trolledi bu son yaptığı hareketle. İki defa arda arda aynı event geldi. Komik mi? Bence değil. Çok fazla savaştık. Biz gereksiz yıprandık. Aha. Ee, Portekiz var savaşta. Oo. Okey. Bizim yerimize başka birisi dövecek Portekiz'i.
Bir anda wipe oldu bu şey orduları. İngiltere orduları. Yani Kastil fırsatçılık yaptı. Hem iyi hem kötü. Kötü biraz bizim topraklara çökecek galiba. Öyle duruyor. İyi ve Kastil çok güçlü olacak galiba. Ve İngiltere'ye çıkacağını düşünüyorum. İngiltere çıkarsa sanki bizim için daha okey gibi. Biz de çıkabilir çünkü eğer o çıkarsa. Gibime geldi ama. Böyle yürü bakayım mı? Scotland'da açtı İngiltere. Evet, İngiltere'yi biraz fazla dövdük ama o çok çıkarttı ya. Çok denedi şansını. Kötü oldu yani. Dövmeyi düşünüyorduk da çok şey oldu. Aksine biz yorulduk. Herkes bizim yaptığımız işi beleş oraya çöktüler valla. Neyse. Yapacak bir şey yok. Provence bile İngiltere'ye savaş açtı da Provence ne alaka kanka? Yani Mainz'den açtı da Mainz'i ben kendim alacağım için şimdi o bir şey yapamayacak. Neyse. Portekiz'in bütün parasına çöktük. Temiz. Bir İngiltere'yi de komple alacağım ki hiçbiri bir şey yapmasın. Hatta makarasına çıkartmıyor mu beni? E tabii ki de çıkartmıyor. Şuraya çıkabiliyor mu? Ona da aa hmm, bak. İrlanda'ya çıktık ya galiba. Çünkü İngiltere şu haline bakın. Ciddi bir sorun oldu. Ben, ben bunu alırım. Ya bütün parasını da normal şekilde alacağım. Çünkü bayağı bir ufalacak. Vereceği var hep bayağı azalacak. Aksine böyle bir toprak almam mis oldu. Mis mis. Güzel. Bir anda çok farklı bir boyuta geldik. Sadece İngiltere'den toprakları alacaktık. Bir anda saçma sapan bir şey oldu. Yani şuradan bir de güç yansımasını alsaydık müthiş olacaktı bizim için ama yapacak bir şey yok. Bazı şeyleri kaçırdık. Biraz ordusu olarak sıkıntıdaymışız galiba. Bunlar ne böyle? <laughs> Aragon alacağım. Savaşı Aragon açabilirim. Başka kimseye savaş açacağım yok zaten. Aragon'da şey aldığı için o da olmayacak. Avustralya almış. Okey, sakiniz. Şimdi Britanya hedefimiz var. Kastilya'ymış. Tek başına olacağı için döveriz diye düşünüyorum Kastilya ama doğrudan bir savaş da açmayacağım. Sakiniz. Az bir şey bir yenilenelim. Var Exhaustion erisin. Buradaki toprakta Ulster'i salsam mı ya da ben kendim mi doğrudan Fethiye'ye gitsem? Ben kendim Fethiye'ye gideyim. Şu İrlanda'ya çöktük. Güzel oldu. İngiltere'ye daha rahat ulaşacağız.
Bakalım bizi neler bekleyecek. Gayet değişik bir seviye başlangıcı yaptık. Evet, tahmin ettiğim gibi Kastil çıktı ve yok, Scotland'mış bu. Kastil de çıkmış. Kastil de toprak almış. Ne, Scotland Kastil'e pek bir şey bırakır mı? Bilmiyorum. Bizim Provence hiçbir şey alamayacak zaten de. Yani. Bakalım, ilginç bir dünya olacak. İngiltere'siz bir dünya. Biz de İngiltere Yarımadası'nı ele getireceğiz. Bu Britanya Portekiz'e dalmış. Acaba Portekiz'i Kastil bayağı ufalttı. Kastil çok tehlikeli olacak. Bizim Britanya'da dalmamız lazım. Ve tam bu aralar dalsam. Kastil'in orduları saçma sapan yerlerde ve Britanya'da burada sıkıştırmışım. Portekiz de gelmiyor. Fazlasıyla olası Portekiz bankruptcy vermiş. Gerçi ben de ondan para aldım, şey oldu falan. Evet, normal. <laughs> Biz Britanya'ya dalalım. Evet, İngiltere artık <laughs> yok. Evet, evet, evet. Şuradan Kastil'e de rival alayım. Kastil'le savaşacağız bu sefer. Yani tek kötü harbiden hala da kim gidiyor? Yani İngiltere'den o kadar toprak aldık ve bir güç yansıması bile kasamadık. Kötü. Böyle girdik bakalım. Alacağımızı düşünüyorum ya, kolay. Şöyle zorlayıcı bir şey olacağını hiç sanmıyorum. Zaten Britanya'ya direkt döveceğiz. Kastil de bizi dövse bile. Kastil'in elli K'sı burada bu arada. Çıkamamış o doğru düzgün. Oralardaki toprakları almış ama yine doğru düzgün çıkamamış. Gerçi çıkacaktır eninde sonunda diye tahmin ediyorum. Ne yaptı? Kale düşünce oraya saldırdı. Ne? Yanlışlıkla geri çekilme emri verdim. Okey, bir şey ifade etmiyor. Güzel. İngiltere donanma savaşını gene kazanmış. Hala o kadar donanma elinde tutması ekonomisini çöktürüyor büyük ihtimal ama gerçi Zormaya'dan dolayı bazen borç almıyorlar bile. İstedikleri kadar taşsalar bile. Böyle bir ufak bir dayak yedik. Önemsiz. Oyundaki giden tek kötü şey ee, yıl elli iki oldu, hala da enstitü yok. Hoş değil. Tam diyecektim, Kastil burayı nasıl alıyor? Bütün ordusu burada. Meğerse Burgundy çıkmış büyük ihtimal. Burgundy onun adını alıyor. Yani anla ki. Arkadaşı savaşa çağırabiliyorum. Böyle onunla bir tane bir favor arttırsam şöyle iki tane.
İşimize yarar. Biz mi yedik eksi? Cidden mi? Aldık mı orayı? Reinforce'latmadık. Oraya aldık. Portekiz battı komple. Yeni dünyada kim bilir neler olacak. Bu arkadaş wipe yemiş olması lazım. Arkasında kale var çünkü. Aynen öyle. Güzel bir şekilde sıkıştırdık, yedik. Dövdük onu. Şurayı da reinforceladınız. Orayı da kazandık. Güzel. Bazil'in sorunu dışında bir sıkıntımız yok. Kastil buralardan toprak almış. Peki savaşta Kastil'den buralar isteyebilir miyim? Hmm, belki. Londra'yı falan almış Kastil. Bayağı ilginç şeyler bizi bekliyor ya. Bayağı ilginç olacak. Evet. Geldi bizim belalı. Nemors istiyor. Nemors? Nemors? Burayı. Yani vereceğim maalesef. Aslında güzel fırsat. Kastil olmayacak savaşta ama yeterince gücümüz var mı? Emin değilim. Ha, şöyle bir şey yapabiliriz. Savaşabiliriz. Burgundy ile ayrı biçimde savaşmak çok güzel olabilir ya. Burgundy'nin gücünü kırabiliriz. Ben bu savaşa girerim ama öncesinde birkaç bir şey yapacağız. Böyle birkaç tane borç ver bize. Yüzde birlikleri ödemeye yeter mi? Yetti. Yeni bir yüzde birlik çekiyoruz. Biraz daha büyük için. Bunlarla yüzde dörtlükleri ödeyip şöyle büyük bir paralı asker ordusu çekiyoruz. Birazcık bekleteceğim. Şurası düşerse yüzde otuz beşle düşsün lütfen. Düştü. Baya güzel. Çıkardık bu arkadaşı. Şu adamlar bir siyah bayrağı düşsün. Aynen. Gel bakayım öyle. Kastil savaştan doğal olarak çıkmıyor ama bu arkadaş doğal olarak çıkıyor.
Kastil'in şu ordusunu wipe'lasak. Olabildiğince uzatmaya çalışıyorum da eğer cevap vermezsem otomatik olarak e, şu, şunu reddedeceğim de. Reddedeyim, ne kadar oldu bilmiyorum. üç ay olmuş. üç ay içinde cevap vermemiz gerekiyordu galiba. Gelsin. Wipe'la. Güzel. Bir şey değişmedi gibi. Yine aynı bir barış atacağız. Bu arkadaştan böyle çıkıyoruz. Kastil çıkmıyor doğal olarak. Kastil'de aslında dövüyorduk. Kastil çıkmak üzereydi. Bizim varayizasyon çok sıkıntı şu an. Şu arkadaştan az bir şey toprak aldık, kaçtık. Burgundy Savaşı'nda ekstradan kim var? Ceneviz var. Yani onun dışında kimse yok. Savaşın en büyük sıkıntısı bizim kesinlikle War Exhaustion'ımız. Bu ne yani? Puan aslında farklı bir şeyler düşünüyordum ama yapacak bir şey yok. Puanları harcamak zorundayım. Çünkü böyle bu savaş yapılmaz. <clears throat> Şimdi Burgundy ile güzel bir savaştayız. Burgundy beşe geçmiş. Bu ciddi bir sıkıntı. Ama düzgün oynarsak gene alabileceğimize inanıyorum ama bakalım. Riskli bir savaş gene. Hatta bu savaşı bence sonraki bölüm yapalım. Çünkü bu savaş da çok uzayacak. Evet evet sonraki bölüm yapalım bu savaşı. Savaşı kazanır mıyız? Kazanır gibiyiz. O kadar da bir ordu farkı yok. Sıkıntı o teknoloji beşte. Bizimki bizde üçte olanlar bile var çünkü. <laughs> Ciddi bir sıkıntı. Ama savaşı kazanabileceğimizi düşünüyorum hala da. Evet. Bölümlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.